Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yanık tedavisinde ilk müdahale için kullanabileceğiniz mucizevi bir ilaçtan bahsedeceğim. Bu ilacı kullandığınız zaman yanıktan eser kalmayacak, aynı zamanda acı hissetmeyeceksiniz. Bu ilacı ben denedim. Başarılı sonuçlar aldım. Ondan sonra sizlerle paylaşmaya karar verdim. Bu şekilde faydalı bilgileri seri video halde sizlerle paylaşacağım. Test etmediğim bilgileri sizlerle paylaşmayacağım tabii ki. Dün akşam kazayla makarnanın kaynar suyu elime geldi. Ve hemen bu ilacı kullanarak tedaviyi gerçekleştirdim. Yanıktan hiçbir eser yok. Acı da duymuyorum. Burada aloe vera var arkadaşlar. Aloe vera'nın içerisinde bir bitki özü var. O bitki özünü kullanarak hemen yanıklara sürerseniz, ama ilk anda, anında sürmeniz gerekiyor. O ilacın yanınızda bulunması gerekiyor. Sürdüğünüzde yanıklardan eser kalmıyor. Onun içerisindeki öz parmağınızın derinin içerisine nüfus ediyor ve orada bir tedavi yapıyor. Oradaki hücreleri bir şekilde koruyor. Yanığın etkisini ortadan kaldırıyor. Yanımda ilaç olarak taşıyabilmek adına küçük bir şişeye koydum bu özü, bitki özünü. Bunu nasıl yapıyorum? Sararmaya başlayan yaprakları tespit ediyorum. Şişeye koymak için. Yanımda taşıyacağım çünkü bunu. Onu kökünden kesiyorum. Kestikten sonra ortadan ikiye ayırıyorum. Ve bu özü direkt bunun içerisine sıyırttırıyorum. Buzdolabında saklıyorum. Bir yere giderken bu özü de yanımda götürüyorum. Bir yanık olayı olduğu zaman hemen parmağımı batırıyorum arkadaşlar bunun içerisine ve tedavi sürecimi başlatıyorum. Esasında direkt buradan kullanırsanız daha faydalı. Bunu buzdolabında saklıyorum ben. Mecburen bu şekilde yapıyorum. Yanımda kolaylıkla taşıyabilmek için, aynı zamanda çürüyen aloe vera yapraklarını kurtarabilmek adına böyle bir şey yapıyorum. Hem de aloe vera'nın da bakımını sağlamış oluyorum bu şekilde. Çürüyen yaprakları aldığınızda yeni genç yapraklar çıkıyor. Aynı zamanda yanlardan da yavrular veriyor bu aloe vera. Evde bulundurmanızı tavsiye ediyorum aloe vera'yı. Çok faydalı bir bitki. Yanık tedavisinde özellikle faydasını ben gördüm. Sizlere de öneriyorum. Bunun gibi faydalı bilgileri öğrenmek için kanalıma abone olabilirsiniz.